bizim dönemimizdir. Bunu iddialı bir şekilde ifade ediyorum. Her kesimden kadınımızın potansiyelini kendisi, ailesi, şehri ve ülkesi için hayata geçirebilmesini sağlayacak altyapıyı biz kurduk. İmkanları sağladık, engelleri ortadan kaldırdık. Özellikle kadınlarımızın eğitim ve üretim alanında kat ettikleri mesafe gerçekten tarihi bir başarının ifadesidir. Eşimin kız çocuklarımızın okula gitmesinden lise eğitimi tamamlama programına kadar bu çerçevede başlattığı her girişime samimiyetle destek oldum. Ve bunun ilkini de Şanlıurfa'da başlattık. Ülkemizde partisinde gerçek anlamda kurumsal ve etkin kadın kolları teşkilatını kuran ilk parti AK Parti'dir. Siyaset yanında bürokraside ve iş dünyasında kadınlarımızın hak ettikleri yeri almak için verdikleri mücadelenin de hep yanında oldum. Kadınları sadece aile işletmesinin bir unsuru olmaktan çıkartıp müstakil bir girişimci, müstakil bir üretici, müstakil bir iş insanı haline getiren her adımı destekledim. Ülkemizde artık öğretmeninden akademisyenine, bankacısından yargısına kadar her yerde kadınlarımız nüfus içindeki oranlarına yakın temsil düzeyine sahiptir. Elbette hala kat etmemiz gereken çok mesafe var. Ama kazanımlarımıza baktığımızda bundan sonrası için daha umutlu olmamız, daha büyük hedefler koymamız konusunda herhangi bir mani göremiyorum. Elbette kadınlarımızı hayatın her alanında desteklerken onların aile içindeki konumlarını, özellikle de anne vasıflarını asla ihmal etmedik. Hiç şüphesiz bu konuda da eksiklerimiz olabilir. Önümüzdeki dönemde eğitim ve üretim sürecinde olduğu gibi aile içindeki konumları itibariyle de kadınlarımızı daha çok desteklemekte kararlıyız.
Bazı sapkın beyinler kadınların hayatın diğer alanlarındaki yerleri ile aile içindeki yerini birbirinin alternatifi görebilir. Batı'da olduğu gibi kadını özgürleştirmek adı altında en bayağısından bir meta haline dönüştürme hevesinde olanlara şahsen biz meydanı bırakmayacağız. Kadını evinden, ailesinden ve evlatlarından tamamen koparmayı hedefleyen bu anlayışın aslında onların eğitim, öğretim, üretim, istihdam ve sosyal hayattaki rollerini de hazmedemediğini düşünüyorum. Biz medeniyetimizin ve ahlakımızın gösterdiği istikamette kadını ve erkeği tıpkı yaratılışta olduğu gibi hayatın her alanında birlikte mücadele eden yoldaşlar olarak görüyoruz. İnsanın eşrefi mahlukat sıfatının diğer tüm vasıfların önünde ve üstünde olduğunu asla unutmuyoruz. Geçmişte yapılan hiçbir hata, hiçbir kötü örnek bizim referansımız olamaz. Biz ilk insanlar Hazreti Adem'le Hazreti Havva'dan beri herkesin Allah önünde eşit olduğuna, farkın takvada ortaya çıktığına yürekten inanıyoruz. Bugünkü buluşmamızın ülkemizde kadınlarımızın haklarını, hukuklarını, haysiyetlerini özellikle koruma konusunda kat ettikleri mesafenin hatırlanmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Aynı şekilde bundan sonra yapmamız gerekenlerle ilgili de karşılıklı fikir teatisinde bulunacağımızı ümit ediyorum. Bir kez daha Kadınlarla Büyük Türkiye programına hoş geldiniz diyorum. Eskişehir'de sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti tekrar ifade ediyor, sözü sizlere bırakıyorum.
İsmim Zehra Örer. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanım, şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ee, ben e, bir engelli annesiyim. yirmi beş yaşında e, Mert isminde spastik engelli bir oğlum var. Mert'in sevgi ve saygılarını getirdim size.
O da sizi çok seviyor. Ee, bu zamana kadar yirmi yıldır engellilerle ilgili kapsamlı çalışmalarınızdan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ee, evde bakım aylığı alıyoruz. Bu sayede evladımıza daha rahat ve daha iyi bakabiliyoruz. Bunun için size teşekkür etmek istiyorum. Ee, ancak toplumda değişik engel türlerinden dolayı farklı ihtiyaçlar doğabilmekte. Bu konuyla ilgili görüşmeleriniz, görüşlerinizi almak istiyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Öncelikle tabii çok teşekkür ediyorum. Engelliler bizim sorumluluk ağımızın en üst merciğini teşkil ediyor. Engelli vatandaşlarımızın topluma ve ekonomik hayata katılımını iktidarımız on dokuz yıldır çok çok önemsedi. Hala önemsiyoruz. Ülkemizin konuyla ilgili ilk çerçeve düzenlemesi olan Engelliler Hakkında Kanunu iki bin beş yılında biz çıkardık. O gün bugündür bunu aynen devam ettiriyoruz. Engellilerin haklarına ilişkin sözleşmeyi de iki bin yedi yılında ilk imzalayan ülkelerden biri olduk. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız, engelli vatandaşlarımızın karşılaştığı her türlü zorluğun aşılması için çalışmalarını iştiyakla sürdürüyor. Engelli vatandaşlarımızın ailelerinin yanında sosyal çevrelerinden ayrılmadan bakımlarına çok önem veriyoruz. Bu mümkün değilse yurt çapındaki kurumlarımızda engellilerimize kuruluş noktasında bakımını da sağlıyoruz. Ayrıca engelli vatandaşlarımızı ya kamuda istihdam ediyoruz ya da kendi işlerini kurmaları için onları destekliyoruz. Tabii engelli vatandaşlarımızın farklı engellilik türleri var. Bunu biliyoruz. Bu bağlamda engelli vatandaşlarımızla ilgili engel türüne göre tematik uygulamalara da ağırlık vermeye başladık. Otizm eylem planı bunların ilkiydi. Engelli vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacında yanında olmaya devam edeceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Sayın Cumhurbaşkanım, ismim Kezban Uslu. Şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biz de sizlerin bize verdiğiniz gücü bildiğimiz için ilçemizde yedi kadından e, Sarıcakaya Girişimci, Sarıcakaya ve Mahalleleri Kadın Girişimci Kooperatifi kurduk.
Ticaret Bakanlığı'nda bir projeyle bir desteğimiz oldu. iki bin yirmi dokuzuncu ayda kurduk. Son üç ayda, dört ayda etiket ve e, marka yolunda hızla gidiyoruz. Etiketi ve barkodumuzu aldık. Tarım Bakanlığı'nın İzmir'deki fuarında plaket aldık. Sizin bize verdiğiniz güçle, e, kadınlara verdiğiniz bu pozitif ayrımcılıktan dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Kooperatifçi hanım kardeşlerime de desteğinizi sürdürmenizi, devam etmenizde bizlere daha pozitif ayrımcılık istiyoruz. Biz de Sarıcakaya'dan ürettiğimiz ürünlerden sizlere getirdik. İnşallah hediyemizi kabul edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sarmayla helvayı da yaptım. Bekmezden. <laughs>
Daha önce pekmezli helva demişsiniz, unutmamış, hazırlamış.
Maşallah. Her şeyden önce Sarıcakaya tabii unutamadığımız bir yerimiz. Bu yaşmaklılar zaten bizim unutamadığımız hanım kardeşlerimiz. Kadınların ve engelli vatandaşlarımızın özellikle kooperatif kurmalarını kolaylaştıracak olan kooperatif yasası biliyorsunuz meclisten daha yeni, yepyeni geçti. Yapılan düzenleme ile çoğunluğu kadınlardan oluşan kooperatifler veya kadın emeğini değerlendiren kooperatifler, bir de çoğunluğu engellilerden oluşan kooperatiflere pozitif ayrımcılık getirdik. Bu çerçevede bu çerçevede bazı ödeme mükellefiyetlerini de kaldıracağız. Kooperatifin kuruluş aşamasında ve faaliyet dönemindeki Ticaret Sicili Müdürlüğü'nde tescil ve ilan ücreti ödenmeyecek. Ticaret odasına kayıt ücretleri, yıllık aidatlar, munzam aidatlar olmayacak. Kadın kooperatiflerimizin ve engelli kooperatiflerimizin daha da yaygınlaşması, daha da verimli olması için bu düzenlemeyi getirdik. Hayırlı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, zat-ı halinizi öncelikle minnet, hürmet ve muhabbetlerimi arz etmek isterim. Ee, şehrimize hoş geldiniz, ee, şeref verdiniz, bizleri şerefyab ettiniz. Ee, ben e, Fatma Betül Düzgün, e, felsefe öğretmeniyim. E, üç çocuk annesiyim. Çocuklarımın da selamlarını ve muhabbetlerini getirdim sizlere. Ee, kararlılıkla ve hassasiyetle sürdürdüğünüz bir mücadele var. Ee, kadına şiddetle mücadele. Ee, biz bu mücadeleyi e, özellikle sıfır tolerans ilkesiyle sürdürdüğünüzü biliyoruz. E, bu tabii ki sonuca ulaşma açısından oldukça sevindirici ve umut verici. E, bu mücadelenin de e, şönimlerle, şiddet önleme ve izleme merkezleriyle e, desteklendiğini de e, görüyoruz. E, ancak e, acizane e, şönimlerin, şiddet önleme ve izleme merkezlerinin sayısının arttırılması gerektiğini e, ve bunun bir ihtiyaç olduğunu, desteklenmesi gerektiğini e, düşünüyorum. Ve bu konuda e, sizin düşüncelerinizi e, almak isterim. Çok teşekkür ederim tekrar.
Her şeyden önce kadına yönelik şiddete karşı duruşumuz biliyorsunuz nettir. Şiddete karşı biz sıfır tolerans diyoruz. Bu sorunla yıllardır topyekün bir mücadele içerisindeyiz. Tüm ilgili kurumlarımızla bunun üzerine kararlılıkla gidiyoruz. Son olarak Haziran ayında yayınladığımız genelge ve hemen akabinde açıkladığımız kapsamlı eylem planıyla yine bu konudaki yol haritamızı da çizdik. seksen bir ilimizdeki şiddet önleme ve izleme merkezleri, yani kısa adıyla ŞÖNİM, aslında tabii bunu seksen bir vilayetin tamamında, hatta bazı yerlerde büyük ilçelerimiz dahil, bunları gerçekleştirmemiz, bu adımları atmamız, bunun yanında tabii bir de kadroları kurmamız. Bunlar çok çok büyük önem arz ediyor. Ve buralardaki koordinasyonu güçlendirmek için kurduğumuz yapılardan biri ŞÖNİM. Mücadelemizde ŞÖNİMler tabii önemli bir işlev görüyor. Biz bu yapıyı daha da güçlendirmek için bir adım daha atarak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın üç yüz yetmiş iki sosyal hizmet merkezine irtibat noktalarını oluşturduk. Bu irtibat noktaları ŞÖNİMlerle bağlantılı olarak çalışarak bu konuya daha yaygın bir şekilde eğilmemize imkan tanıyacak. Kadına yönelik şiddetle sonuna kadar mücadele etmekte de kararlıyız.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Sedef Çıraklı, makine mühendisiyim. Aynı zamanda yüksek lisans öğrencisiyim. Size bir sorum olacaktı. Kız çocukları için babaları çok değerlidir. Siz de dört çocuk babası olarak genç babalara ve baba adaylarına ne gibi bir tavsiyelerde bulunabilirsiniz? Teşekkür ederim.
Tabii az önce felsefe hocamızın üç çocuğu vardı. Yani bizim hedefi maşallah tutturmuşsun. Bundan dolayı tebrik ediyorum. Tabii kız çocukları hakikaten bambaşka, doyumsuz. Ve benim tabii iki kız, iki oğlan. Tabii torun olarak yine bir kız torunum var. O da çok çok sevimli. Aybike. Ve bir de Fatma Serra var. O da yine öyle. Hakikaten anneler, babalar olarak gerek kız gerek oğlan evlatlarımızın kadro kıymetini iyi bilmemiz lazım. Ve onları da tabii iyi yetiştirmemiz lazım. Ama iyi yetiştirirken de özellikle bizim kendi değerler silsilemiz içerisinde İslam ahlakıyla yavrularımızı yetiştirmemiz herhalde bizim üzerimize olan görevi yerine getirmemizin en önemli bir neticesi olacaktır. Buna öyle zannediyorum ki pek dikkat edilmiyor. Ve çocuklarımızı bu noktada hassas ele almıyoruz. Hassasiyetle onları bu noktada eğitmiyor, yetiştirmiyoruz. Ve bundan dolayı da maalesef şu anda sadece nasıl olsa okula gönderiyorum yeter. Bence yetmiyor. Anne her şeyden önce öğretmenden bana göre çok daha önde bir mürebbiyedir.
İşi evde başlatmak lazım. Tabii ki öğretmenden de bunun ayrıca değerler silsilesi içerisinde bir desteğini almamız lazım. Bir insanı geride kendisi, ailesi, ülkesi ve insanlık için hayırlı bir evlat bırakmaktan daha mutlu edecek herhangi bir şey doğrusu ben bilmiyorum. Biz de her anne baba gibi evlatlarımızı inançlarıyla, değerleriyle, ahlaklarıyla, eğitimleriyle hayata en iyi şekilde hazırlamanın gayreti içinde olduk. Hayatın inişli çıkışlı yollarında ailemize, biz büyükler olarak çocuklarımıza, onlar da bizlere sıkı sıkıya sahip çıktığında Allah'ın izniyle üstesinden gelinemeyecek hiçbir sorun yoktur. Ve sevginin, saygının, karşılıklı anlayışın, dayanışmanın hakim olduğu bir aileyi yıkmaya hiçbir güç yetmez. Tabii özellikle yeni kuşaklarda evlenmeye ve çocuk sahibi olmaya karşı bir mesafe, en azından son dönemlerde bir gecikme görüyorum. Gençler biraz daha erteleyelim havasındalar. Gençlerimizin evlilik ve çocuk konusunda ne kadar erken yol alırlarsa hayatın güzelliklerini o kadar çabuk yakalayacaklarına doğrusu ben inanıyorum. Bunun için de her katıldığım nikahta mutlaka diğer tavsiyelerin yanı sıra en az üç dört çocuk tavsiyesinde bulunuyorum. Hocam iyi değil mi?
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz. Ben Fatma Balcı, Türk Dünyası Vakfı Düşünce Okulu koordinatörüyüm. Biz bu projemiz çerçevesinde Eskişehir ilçelerini dolaşıyoruz efendim. Orada gençlerimizle teşvik mesaide bulunuyoruz. Bu süreçte de bir kez daha idrak ettik ki güçlü yarınlar için güçlü aileye ihtiyacımız var. Siz zaten bu konuyu her fırsatta teşvik ve ehemmiyetle bizlere ifade edersiniz. Bizler de bir tavsiye niteliğiyle emir telakki ederiz. Bu süreçte görüyoruz ki Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın ADEM'ler, yani Aile ve Kadın Danışma Merkezleri, bu aile sorunlarını çözmek, yuva yıkılmadan yerinde nabza göre bu anlamda önemli ifadeleri var. Biz bunların belediyelere de götürülmesi noktasında neler olabileceğini sizlere arz ederek sormak isteriz. Belediyelere böyle bir açma yükümlülüğü getirebilmek mümkün müdür?
Evet.
Doğrusu ben de çok çok teşekkür ediyorum. Ailelerimizi ve kadınlarımızı destekleyecek her türlü adımı doğrusu ta belediye başkanlığımdan itibaren attık, atıyoruz. Tabii az önce ifade ettiniz, aile destek merkezleri dediğimiz ADEM'ler gerçekten bunlar da çok çok önemli. Kendi imkanlarıyla sosyal, kültürel, mesleki ve sportif faaliyetlere erişemeyen kadınlarımızı destekleyen merkezlerdir. Kadınlarımızın bu manada toplumsal hayata katılımını artırıcı bir rol üstleniyor bu merkezler. Bu bakımdan önemli. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın bu merkezleri bilhassa yaygınlaştırmak için çalışmaları devam ediyor. Bazı belediyelerimizde zaten bu çabaya çoktan girişmiş durumda ve buna benzer faaliyetleri gerçekleştiren yapıları oluşturdular. İnşallah önümüzdeki dönemde kadınlarımızı destekleyen bu merkezlerimizin sayısı daha da artacak. Bu konuda bu konuda belediyelerimizi de teşvik etmeyi inşallah sürdüreceğiz.
Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Şu an inanılmaz heyecanlıyım. Adım Emine Şule Aslan. Ee, yetmiş üç Eskişehir doğumluyum. İstanbul'dan katılıyorum. Küçükçekmece'den e, kucak dolusu sevgi, saygı, selamlar getirdim. E, ben Nerede Kalmıştık projesinde Sayın Emine Erdoğan'dan e, ödül almış bir bayanım. Sağlık sorunlarından dolayı okula devam edememiş, ortaokulu, liseyi, üniversiteyi dışarıdan bitirerek İSMEK'te muhasebe hocalığı yapmış bir öğretmenim. Bundan da gurur duyuyorum. O kadar çok istemiştim ki sizin temellerini attığınız e, mesleki eğitim kurslarında ve Rabbim nasip etti. Çok güzel hayallerim vardı. Şu an buradayım. Bu da benim bir hayalimdi. E, tatlı bir heyecanım var. Sizinle görüşmek, konuşmak, mutluluğa erişmek. Diyorum ki kadınlar hiçbir hayallerinden vazgeçmesin. Her zaman ne istiyorlarsa hayallerin peşinden koşsunlar. Çünkü o güç, kudret bizim Türk Anadolu kadınımızın içinde sonsuz derecede var. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Emine Erdoğan'a nerede kalmıştık da örnek olmak genç kızlarımıza, kadınlarımıza. İnşallah bu projenin devamı artık üniversiteliyim diye gelir ve biz de gururumuza gurur katarız. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben Feriha Ertuğrul. Yıllarca yurt dışında yaşadım. Sizin vesilenizle memleketime dönüş yaptım. altı yıldır memleketimdeyim. iki bin on sekiz yılında KOSGEB desteğinden faydalanarak kendi iş yerimi açtım. Atık mermerlerin tamburlu bir dizi işlemden geçip tekrar epoksi ve poliüretanla oluşan bir yeni nesil zemin üzerinde faaliyet göstermekteyim. Kadın girişimcilerin önünü açtığınız için çok teşekkür ediyorum ve bu desteklerin hibe kredilerinin artarak devamını talep ediyorum. Bununla ilgili bir çalışmanız var mıdır? Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Türkiye'nin kalkınması ve büyümesi yolunda kadın erkek her vatandaşımızın katkısına ihtiyacımız var. Kalkınma davamızdan özellikle kadınlarımızı dışladığımızda potansiyelimizin yarısını kaldırıp atmış oluruz. Halbuki bizim için her emek, her fikir, her fikir, her insan çok çok büyük değer ifade ediyor. Bu anlayışla kadın girişimcilerimize tarihimizin en büyük desteklerini verdik, vermeyi sürdürüyoruz. Girişimci kavramını çok önemsiyorum. Ve girişimci kavramını gerek erkek gerek kadında o kadar önemsememiz lazım ki bir ekonomist olarak girişimciliği yaygınlaştırmak ve girişimciliği yaygınlaştırmak suretiyle de başta KOSGEB destekleri olmak üzere girişimcilikle bir sıçramayı ortaya koymak, işte az önce de dinledik ve cesareti olan bütün hanım kardeşlerimizin burada adımlarını atması, gençlerin adımlarını atması, ama onların önünü neyle açacağız? Devlet olarak girişimci ruhunu teşvik ederek, işte onlara belli bazı ödemeler yaparak yürüyün diyoruz. Bazı alanlarda kadın girişimcilerimizin erkeklerden çok daha başarılı olduğunu memnuniyetle görüyoruz. Bir de bu var. İnşallah hep birlikte bu noktada da güçlü ve büyük Türkiye'yi inşa ederiz.
Merhaba.